Herkese merhabalar. Bugün sizi şaşırttığımı biliyorum çünkü sonunda bir yemek tarifiyle geldim. Yemek tarifi veya artık tuzlu bir tarif diyelim. Biliyorsunuz ben sürekli tatlı tarifi veriyorum sizlere. Sizler de yemek tarifi ver lütfen Revna diyorsunuz. Bu haftanın başına kendime zaten küçük bir söz verdim. Dedim ki lütfen birazcık daha yemek yap. Çünkü tatlı tatlı nereye kadar diye düşündüm. Ve bugün sizlere çok güzel vegan, hiçbir hayvansal ürün kullanmadan çok güzel kremamsı böyle bir risotto yapacağım. Oldukça da kolay olacak. Birkaç püf noktası var. Onları yaptıktan sonra risotto yapmanın hiçbir zorluğu olmadığını düşünüyorum. Lezzeti inanılmaz. İsterseniz gelin tarifimize geçelim. Öncelikle risotto için kullandığımız pirinç oldukça önemli. Şöyle bir pirinç kullanıyorum arkadaşlar. Benim kullandığım böyle arborio diye bir pirinç. Risotto için özel pirinç kullanmanıza gerek var. İsterseniz baldo da kullanabilirsiniz bu arada. Şimdi ilk aşamada yıkamıyoruz ve birazcık pirincimizi kavuruyoruz. Kavurunca gerçekten lezzeti çok farklı oluyor. Ben bu markanınkini aldım. Gayet de memnun kalmıştım. Ama dediğim gibi baldo da kullanabilirsiniz. Pirincimi kavuracağım. Hiç yağ vesaire koymuyorum. Böyle biraz ısınsın istiyorum. Hafif ısındıktan sonra da zaten yapmaya geçeceğiz. Yaklaşık 3-4 dakika boyunca aşırı harlı ateşte değil, orta ateşte pirincimi kavuracağım. Birkaç dakika kavurdum. Şu an elime aldığımda hafif ısınmış zaten pirinçler, anlayabiliyorum. Şimdi ben bugün soğan kullanmayacağım. Soğan biraz bana dokunuyor. O yüzden pırasa kullanacağım. Pırasa da zaten soğan ailesinden ama soğan, sarımsak dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Vegan olması için ben zeytinyağı kullanıyorum. Dileyen bir miktarda tabii ki de ne kullanabilir? Tereyağı kullanabilirler. Yaklaşık böyle bir 4-5 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyacağım. Şöyle birazcık ben göz kararı koyuyorum. Tavamda ısındığı için tencerem daha doğrusu şu anda zaten sesler hafif gelmeye başladı. Şurada iki tane pırasam vardı. Onun hepsini şu anda eklemeyeceğim ama böyle bir pırasa gibi düşünebilirsiniz. Soğan ekleyecekler de bir tane ince doğranmış soğan ve bir diş sarımsak dilerlerse ekleyebilirler. Şimdi birazcık böyle kavuracağım. Ben şöyle bir bardakta yaklaşık 230 grama denk geldi pirinç kullandım. Şimdi bu pirinçin yaklaşık böyle bir 3-4 katı kadar su kullanacağız. Ben şimdi yavaş yavaş eklemeye başlıyorum. Bir tanesini ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Su ve sütü karıştırıyorum. Badem sütü kullanıyorum. Dilerseniz tabii ki süt kullanmasanız da olur. Şimdi ben su eklediğime bakmayın. Suyu şu nedenle ekliyorum. Çünkü sebze tozu kullanacağım. Böyle bir tatlı kaşığı kadar sebze tozum vardı benim. Onu kullanıyorum. İsterseniz sebze suyu veya böyle tavuk suyu, et suyu tarzı şeyler kullanabilirsiniz vegan değilseniz. Vegansanız da sebze suyu kullanabilirsiniz. Tabii ki daha lezzetli olur. Şu anda 2 su bardağı zaten su ekledim. Şöyle hafif karıştırıyorum. 6 derecede açık. Ne çok harlı ne de çok düşük.
Sıcak olması lazım. Şimdi birazcık böyle bekletiyoruz. Hafif kaynamaya başlayacak. O sırada ben karabiberimi de ekleyeyim. Benim kullandığım sebze tozu tuzlu olduğu için çok fazla tuz eklemiyorum. O yüzden hani siz eğer sebze tozu vesaire kullanmıyorsanız tuzunu ona göre ayarlayabilirsiniz. Zaten sonra tadına da bakarız. Eklememiz gerekirse de ekleyebiliriz. Bazı çünkü sebze suları, tavuk suları da tuzlu oluyor. Eğer tuzlu olursa biliyorsunuz çok böyle tuzlu olduktan sonra onun kurtuluşu çok fazla olmuyor. Şimdi burada risottom olurken yan tarafta ben de mantarlarımı yapacağım. Onları ben ayrı yapmak istiyorum. Çünkü hani üzerine süs olarak da birazcık koymak istiyorum. Bir kısmını da risottomla karıştıracağım. Risottom burada usul usul kaynıyor. Çok fazla karıştırmamıza gerek yok. Burada da bir tava aldım. Tavaya birazcık zeytinyağı koyacağım. Böyle bir 2 yemek kaşığı kadar düşünebilirsiniz. Ardından da birazcık ısınsın, ona mantarlarımı ekleyeceğim. Bu sırada bakıyorum risottom hafif kaynıyor. Çok fazla karıştırmıyorum dediğim gibi. Ara ara böyle kontrol ediyorum tavamın dibine yapışmasın diye. Ben aslında besin mayası da kullanacaktım. Böyle birazcık peynir tadı versin, parmesan yerine geçsin diye ama inanın onu unutmuşum. O yüzden kullanamıyorum onu. Eğer vegansanız mutlaka besin mayası ekleyin, çok yakışıyor. Vegan değilseniz de parmesan ekleyebilirsiniz. Normal kültür mantarı kullanıyorum. Dilediğiniz başka bir mantar varsa kullanabilirsiniz. Belki görüyorsunuzdur böyle kurutulmuş mantarlar oluyor. Onları böyle sıcak suya koyup aktive edebilirsiniz. Ardından hatta o sıcak suyla da risottonuzu yapabilirsiniz. Çok da lezzetli oluyor. O da aklınızda bulunsun. İlla bu arada mantarlı da yapmak zorunda değilsiniz. Benim hatta aklımda bugün kabaklı yapmak, bal kabaklı yapmak vardı ama bal kabağı bulamadım enteresan bir şekilde. Risottoya yavaş yavaş su eklemek önemli. Hatta ben öyle öğrendim yani. Bilmiyorum, bazıları tekten ekliyor ama ona önem gösteriyorum gerçekten. Birazcık mantarlarımı karıştırıyorum. Mantarlar şimdi zaten çok fazlaymış gibi gözükecek size ama bir süre sonra inecekler. Üçüncü bardak suyumu ekliyorum. 3 diyorum çünkü bir su bardağı da biliyorsunuz badem sütü ekledim. Bu arada Hindistan cevizi sütü vesaire de olur veganlar için, böyle Hindistan cevizi lezzetini seviyorlarsa. Hindistan cevizi sütü tozu var. Bunu da kullanabilirsiniz eğer böyle süt kullanmak istemiyorsanız. Ben şimdi bugün badem sütü kullandığım için ekstra kullanmayacağım. Özellikle spatulaya geçtim pirinçlerim kırılmasın diye. Bu detayı unutmuştum ama son dakika neyse ki hatırladım. Şöyle ara ara dibine yapışmamasını kontrol ediyorum. Yavaş yavaş pirinçlerim şişmeye başladılar. Bayağı güzel kokuyorlar. Şu an burada olmanızı isterdim. Bu tarafta mantarlarım hazır. Bir kısmını ayıracağım üzerine koymak için. Bir kısmını da içine ekliyorum. Suyuyla birlikte ekliyorum hatta. En üstüne koymak için süs amaçlı bırakıyorum. Hatta onları birazcık daha suyunu çektirene kadar kavuracağım.
Risottom bayağı oldu gibi bir şey açıkçası. Bir ara bir tadına baktım. Tuzu az geldi. Birazcık tuz ekledim. Şu anda hazır. Şimdi tabağımıza servis edebiliriz. Kıvamı için hepimiz bence heyecanlıyız. Krema peynir kullanmamamıza rağmen kıvamı o kadar güzel oldu ki arkadaşlar. Böyle kremamsı oldu. Zaten bu pirincin de özelliği birazcık nişastasının yüksek olması. Bu arada ıspanak vesaire tarzı şeyler de çok yakışıyor. İçine isterseniz koyabilirsiniz. Mantar eklemesiyle taçlandırıyorum risottomu. Birazcık karabiber koyuyorum. Ve de risottomuz hazır. Şimdi tadıma geçebiliriz. O kadar güzel kokuyor ki size anlatamam yani. Ben birazcık yedim yine dayanamayıp tabii ama hakikaten inanılmaz oldu. Şuradan bir çatal alıyorum kendime. Ay çok güzel. Bunu bozmayacağım şu anda. İçinden böyle bir tadacağım. Pirinçler tam pişmesi gereken kadar pişmiş. Çok fazla pişmemiş. Mantarın lezzeti inanılmaz. İçine koyduğum sebze tozu olsun, o badem sütünü vermiş oldu. Birazcık böyle kremamsı bir tat olsun. Gerçekten çok güzel oldu. Dileyen tabii ki de peynir ekleyebilir. Veganlar besin mayası mutlaka mutlaka eklesinler. Gerçekten tadında inanılmaz bir değişiklik oluyor. Umarım denersiniz. Denemeye değer bir tarif olduğunu düşünüyorum ve sonunda bir yemek tarifi paylaştığımı düşünüyorum. Denerseniz fotoğraflarını mutlaka bekliyorum Instagram hesabım üzerinden. Ve tabii ki de aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Dilediğiniz tarifler varsa onları da bekliyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.